Genç Mekteb-i Tıbbiyeliler ve TeknoTıp gururla sunar. yirmi yirmi bir Mart iki bin yirmi bir Sağlıkta Yapay Zeka Öğrenci Çalıştayı. yirmi Mart saat on. Birinci oturum. Yapay zekaya genel bakış. İkinci oturum. Yapay zekanın güncel kullanımları. Üçüncü oturum. Gelecek ve yapay zeka. yirmi bir Mart saat on. Öğrenci sunumları. Alanında uzman konukların yer alacağı iki bin yirmi bir Sağlıkta Yapay Zeka Öğrenci Çalıştayı'na hepiniz davetlisiniz. Sağlıkta yapay zeka yükleniyor. Çok yakında tüm sağlık kurumlarında.